Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bir haftadır video atmıyorum. Yani bir tane mi insanın seveni olmaz ya. Bir kişi de sormuyor ki ya abla niye video atmıyorsun?
Bana yazıyorlar Instagram'dan bana.
Hadi.
Bana soruyor ya.
Şimdi videonun içinde mi söylüyorsun?
Ha?
Öyle bir şey olsaydı kesin bana söylerdi. Ee,
Ya kimseye gönül koyma diye diyeyim ben.
hadi canım.
Ee,
<laughs> Vallahi çok kırılıyorum sizlere. Ee, maalesef bazı durumlardan dolayı çiftliğe gidemiyorum artık. O nedenle ben de çok özledim. Tayfun'a dedim tamamen sürpriz olsun. Yani herhangi birini eve getir. Bugün e, ben Isabel'i çok seviyorum diye Isabel'i bana getirdi arkadaşlar. Fakat e, bana getirdi göya. Yemin ediyorum normalde Tayfun videonun içinde olmayacaktı. Fakat İsabel Tayfun'un yanından ayrılmadığı için maalesef Tayfun'u da videoya katmak zorunda kaldım. Her videomda <laughs> varsın Tayfun.
ama şimdi İsabel bana aşık bir köpek.
Ya tamam da ben de annesiyim. İnsan annesine hiç mi?
Bana çok bağlı, beni çok seviyor, anladın mı?
Hani tüyünü de dökmesin diye kendi tişörtümü feda ettim hanımefendiyi. Ama hiç e, umurunda bile değilim. Şöyle Isabel'imin güzel suratını bir yakından alalım şöyle. Güzel derken anlayın işte siz. Şu tipine bir bak İsabel ya. Ya bu.
İsabel o kulaklara ne oldu güzel?
Bakar mısın ya?
Ee, benim kızım benim. İsabel bahçede sert ama evde bebek gibi.
Bakar mısın? Dur bak şimdi.
Beni çok seviyor.
Ben şey yapacağım. E, elimden gelen çabayı sarf ediyorum ama bana gelmiyor. İsabel gel kızım. Gel kuzum. Gel.
Hayır İsabel. Ha.
Tayfun bir müdahale etme.
Tamam. Al etmiyor bak.
Gel. Gel kuzum. Gel annem. Ay.
Gelmiyor, sen çekiyorsun zorla.
<laughs> Ya ne yapayım, zorla getireceğim.
Gelmez.
Ama şunu lütfen yakından lütfen. Şunun bir suratını görür müsün? <laughs>
Gülüyor değil mi?
Gülüyor gibi böyle bir e, ne bir ne der, zevkten dört köşe olursun yani böyle çok rahatım.
Gülüyor, gülüyor, gülüyor. Gülüyor. Babası, babasına çekmiş o gülüşü. Tyson da aynıydı ya.
Ama İsabel bak anam benim anam. Kız. Kız o kadar besledim seni, büyüttüm, gözünü seveyim gel. Kız şu kadarcık da arkadaşlar inan e, inanın böyle küçük fareler olur ya, onun kadardı ya. O videolar diğer kanalda duruyor mu bilmiyorum. E, paylaşmış mıydık acaba? Hera e, ameliyat olmuştu emziremediği için ya, bir de bu çok küçük doğmuştu. Şu kadarcık bir şey. Minnacık biberonu vardı onlar. Ama şimdi yüzüme bakmıyor. Bu kadar değildi Tayfun. Bu sefer böyle yaptı bu. Kız gel.
Yok evde, evde hep öyle.
<laughs> Kız gel.
Evde hep öyle.
Ya yok.
Bir de rahat geldi iyice ona.
E, rahat geldi de kızım. E, bir şey...
Bir de bunu onu rahatsız etti bak bu kıyafet.
Neyi rahatsız etti Tayfun?
Sıkıyor onu ya.
E, keşke o anı gösterseydim size. Sen görmedin. O tişörtü giydirirken onun ona e, özel bir durum olduğunu anladığı için bildiğim böyle gülüyordu. Tyson da öyle yapardı eskiden. Çok hoşuna giderdi. Şimdi onunla ilgileniyoruz ya. Kızım hadi bir kalk da görsün arkadaşlarımız. Kalk.
Hı.
Abi çok ağır.
Sen kızın rahatını bozma. Kalkmak istemiyor.
Rahatını bozmuyorum da bir yüzün de gözüksün daha. Ha işte İsabel.
Sen Bebek o bebek bebek.
Cazgır. Cazgır İsabel böyle yani evde. Hiç.
İsabel gel. Gel kızım gel. Çabuk.
Yok hayır, hayır, hayır. Yapma Tayfun.
Ne diyor kızım? Ne diyor kızım o? He?
Köpek sesi atsak mı? Bir
Köpek sesi açmana gerek yok. Bak şimdi. İsabel.
Dur.
Ne diyor kızım o? Bırak bir sen bırak.
Geçen şey Tyson ona saldırmıştı bu arada.
Çek elini çek.
<laughs> Tamam hadi. O ne kızım?
Kızım ne diyor?
Kızım o kim? Kırar ama onu bak düşürecek.
Hayır, onu saldırmaya çalışıyor.
Hani?
O heykeli sevmiyor.
Ama ta, geç, keşke geçen Tyson'ı paylaşsaydı. Tyson geldi arkadaşlar geçen gün. Ee, önce bir kuruldu ona. Başladı car car bağırmaya. <laughs> Onu gerçek zannediyor. Yok be, İsabel onu ciddiye almadı.
Alıyor, ilk getirdiğim zamanlarda alışmış şimdi. Oraya zıplıyor devamlı.
Alıştın mı kız?
Kaan İsabel seni istiyor.
Bak.
Kaan arkadaşlar gizli gizli burada Mortal Kombat oynuyor.
Tişörte takıldı ayağı.
Her beğeni Kaan'a bir kışkırtma.
<laughs>
Kaan videolara çıkmak istemiyor. Kaan'a hemen kışkırtma. Kaan'ın saçlarını üç numaraya vuralım mı? Ha? Kaan'ın saçlarını üç numara. Kaan da neden konsol alacağım oyunu? Kaan oynamasın.
Alamazsın.
Ne? Alamazsın mı dedi o? İsabel tut onu. İsabel. İsabel tut. Ne diyor kızım o? He? Ne diyor kızım?
Ya. Bak.
Ee, seviyor beni ya.
<laughs> Ya Tayfun.
Sana yapmaz öyle. Güzelim benim, aferin kızım.
Ay bir de hava atar gibi tavırları yok mu? Ay böyle bir anda. Kız salak mısın sen?
Aslan kızım benim, aferin sana. Gördün mü? Bana düşkün, sana hiç düşkün değil. E, görüyorsun işte bak.
İsabel. Gel kızım. Gel kızım. Hadi ben gidiyorum ya. Gidiyorum ben ya. İsabel ben gidiyorum. Hadi gidiyorum. Gel Tyson gel. Tyson gel. Mağara gelmiş. Kime kızıyordu en çok bu?
O benim yanında kimseye kızmaz.
Yok hayır ya. Çiftlikte en çok kime sinirleniyordu bu görünce?
Hepsine.
<laughs> Reyna gel kızım. Reyna gel. Gel kızım al.
Seni umursamıyor bile. Umursamıyor bile seni.
Seni var ya.
Seni umursamıyor bile.
Seni var ya. Bak yemeğini de e, hazırladım onun.
Görüyorsun değil mi Isabel'deki rahatlığı? Babasının aslan kızı görüyorsun değil mi?
Şimdi bak beni sevmiyor arkadaşlar. Oysa ki ben ona yemek hazırladım. Hadi dedim onu videonun içinde de göstereyim. Çünkü İsabel sağ olsun o kadar rahatına düşkün ki yerinden kaldıramıyorum. Yani e, bu arada ben yemeği hazırlamadan önce lütfen şu Isabel'i bir yakından alalım. Lütfen şunun bir tipe bakar mısınız oturuşuna falan ya? Ya kızım sen neysin böyle ya? Bir havalar, bir tavırlar.
Diye babasını aldı yanına da.
<laughs> Günah değil ya.
Babasını aldı yanına.
Ee, tamam Bilge Kan oradan seni alayım. Ben oraya yemek vereceğim.
Kaan gel.
Şimdi o kumandayı da al oradan. En azından halıya gelmesin.
Kaan gel bakayım. Ver kumandayı.
E zaten batırdık batıracağımız kadar.
Ver Mortal Kombat oynayacağım gel. Kumandayı ver. Tamam, ne var bugün İsabel'e öğün?
Ee, Isabel'e yani yenilenin içinde <laughs> laf olmaz ama tavuk ve pilav var arkadaşlar.
Ama onu kemiğinden sıyır bak, but kemiğini yemesin.
Aa.
But kemiği vermiyoruz köpeklere.
Oh, iş çıkarttınız bana.
Ya girme oyuna, tek oynuyorum ya. But kemiği yok, but kemiği vermiyoruz.
Tamam.
Şimdi Kaan'ı dövüyorum arkadaşlar oyunda. Erkek olan benim.
He he.
Kaan dayağı yiyecek, izleyin.
Tayfun o telif aldıracak yalnız bana.
Ben oynamıyorum ki.
Aldırmaz, oyundan bir şey olmaz. Kaan dayağı yiyor arkadaşlar.
Milletin
Kaslı olan,
He he benim.
niye durduk yere reklamını yapıyoruz ki yani?
kaslı oyun benim.
Anne oyunun adı mı gözüküyor?
Olsun, anlaşılmıyor mu?
Oyun var işte,
Tayfun
Ka
ne güzel.
ucundaki kemikler?
ya ay but kemiğini koyma ona.
Tam büyük kemik değil, ucunda böyle şeyler oluyor ya.
He ucundakinden bir şey olmaz, but kemiği yok. Kaan'ın şimdi boynunu kırıyorum.
V S atalım mı?
Şimdi V S atıyoruz abisi.
He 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 çok çok doğru bir şey.
Oğlum oyunu unutmuşum ya. Oh bak gördün mü hareketi?
Onu ye onu yeniyor seni.
Ne oldu lan?
Ultiyi basamadım.
Hay oğlum ya, böyle bir şeyler. Hile yapıyorsun ya.
Ben o ben mi oynuyorum be?
Yani Isabel'e zararlı olmasın. Ee, bütün menüden <laughs> vermek istiyorum ama Isabel'e zararlı.
Ay but kemiği yok.
Heh, ben oturur bunu yerim ya şimdi. Heh, ben oturayım yiyeyim şunu. Hı.
Ne var ya önünde bakalım? Kaan, Kaan'a tavuk pilav Isabel'e.
Tamam, pilav. Gel.
Isabel'e tavuk pilav bugün bak.
Dur bak koklasın.
Aslan kızım benim ye.
Dur bir dakika, burada yedirmeyeceğim.
Vay Allah'ına kurban seni. Anadolu'nun öz evladı.
Bak ne kadar akıllı arkadaşlar. Daha öncesinde biz hani yemek yerken de hiç şey yapmadı.
Hı. Oo.
Orada ben bir Tayfun şuraya ver.
Bunu biz yemiyoruz, gözünü seveyim ya. He kızım?
Bu arada neyini kokluyorum bu akşam ya zaten.
Oh. Yok her yemeği yerken insan koklar ya sonuçta.
Şu şey... Ne bileyim ben.
Gel İsabel.
Canı çektikçe sana yok.
Al. Gel İzabel. Gel kızım gel.
Ya yerinden kalkmıyor.
Gel kızım gel. Gel.
Heh.
Ah yarasın benim kızım ha.
Terbiyesiz. Ee...
Oo yarasın benim güzelim. Aferin ona.
Ha, bak halının üzerine getirdim onu.
Kızım adam gibi halıya dökme yavrum. Al bakalım bunu bak.
İş çıkarttı bana İsabel.
Ye güzel. Ye güzelim ye.
Ya bir video çekelim.
Aferin benim kızıma.
<laughs> Yalnız tişört de çok büyük gelmiş ona.
Isabel'e Kaan'ın tişörtü lazımdı.
Ya giymedik bir şey giydireyim dedim Tayfun. Bak bak bak. He. E şimdi tuvalete gelirse bunu?
Çıkaracaksın.
Kim? Ya bu saatte onu çıkartacağım.
Kim diyor?
Saat şu an arkadaşlar video çekim saatimiz on.
İsabel beğenmedi vallahi yaptığını.
<laughs>
<laughs>
İnanmıyorum ya kız sen.
İsabel millet onu bulamıyor. Sokakta köpekler aç.
E niye yemedi bu?
Şimdi eve geldi mi şımarıyor biraz. Onu, onu çiftlikte olsa beş saniyede yerdin İsabel.
Kızım hadi yemeğini ye, yemeğini. Aynen.
Yesene güzelim. Bak millet sokakta aç aç. Sokak köpekleri yiyecek yemek bulamıyor sen.
<laughs> Yemek beğenmiyor.
Kıymet bil biraz. Tavuk pilav yemez mi bir hayvan ya? Ben çıldıracağım ya.
Ye kızım onu bitir aşkım. Aferin o kızıma yesin.
Kemik yok ki, et sadece. O da mı sevmedi acaba?
Ya olsun ki eti yemesi lazım normalde.
Bak şimdi biraz yemeye başladı.
O şimdi çiftlikte olsa o, yani kafesinde olsa bitmişti yani o.
E, şey oluyor işte, e, ben çok eskiden de anlatırdım arkadaşlar. Köpekleri eve aldığımızda özellikle pitlerde bunu fark ettim. Gerçekten biz nasıl davranıyorsak onlar da öyle davranıyor. Çok samimi söylüyorum. E, hiçbir şekilde işte masaya gideyim de işte orada da yemek varmış bir dokunayım falan hiçbir şey e, yok. Ta, o kadar şey ki.
O zaman yoksa onu bir Escobar'a getirelim eve de deneyelim anne.
Ay Escobar, ay düşünsenize şimdi herkes der Escobar eve alma diye.
Bir deneyelim Escobar'la bakayım.
<laughs> Escobar tavanda falan gezer.
Bakayım <laughs> dedi, dediğin gibi merak ediyorum.
<coughs> Escobar tavanda gezerdi herhalde.
İsabel. Herhalde Isabel'in tuvaleti geldi ha.
<laughs> E,
O yüzden yemiyor olabilir bak.
e o zaman kime e, düşüyor bu iş?
Kapıyı aç çıksın kendisi.
Hayır. Yanında git.
Tamam birazdan çıkarız kızım. Şu karnı bir döveyim.
Ya of Tayfun.
Döveceğim.
Yemedin mi kızım? Yemedin benim güzel kızım yemeğini.
Döveceğim.
Bırak.
Ah annenin eli ağrıyor. Gel. Güzel kızım yemeğini yemedi mi ya? Yemedi mi? Kız beğenmedin mi? Sana da bir şey beğendiremiyoruz anacığım.
X'e basmıyor ki.
Ee, iki, da iki dakika eve geliyor. Havaları böyle var ya. Hürrem Sultan da yok o derece. Ne oldu kız? Bir değişik değişik hareketler ama şunun var ya şu bakışlarını bir yakından.
Aferin.
Allah'ım ya. Bak. Bak arkadaşlarına bir bak bakalım, böyle havalı havalı bir bakış at ama. Gül hadi. Gül. Bak. Heh, gülümse.
Bunu kullanıyorum.
Gülümse. Sen de gülümse. Böyle hmm yapıyoruz. Hmm. Gülmeyecek miyiz? Ya yemek istemiyor abisi bu. Acıkmamış bu kız. Bugün ikimiz mi uyuyalım? Yapma, hayır. İkimiz mi uyuyalım? Ben bugün seninle asla uyumam, onu söyleyeyim. Geçen gün Leo zaten e, burnumdan getirdi. Yani çok şey e, hareketli bir, bir de çok e, ses çıkartıyorlar. Uyutmuyorlar insanı, rahatsız ediyorsunuz. Bir de değişikler yani. Ya git normal e, boş alanda yat, yok illa ki üstüne yatıyorlar arkadaşlar. Hani biliyorum köpek besleyen arkadaşlar sizinkiler de mi öyle? Hani yatağın boş alanında yok. İlla ki böyle geliyor işte ya koluna, ya kımıldayamıyorum bile. Ne? Hanımefendi beyefendiler rahatsız olmasın. Bizim rahatımız ne olacak? Hı? Bizim rahatımız ne olacak? Tayfun abine söyle. Tayfun abine söyle, Leo'yu getirsin. Leo'yu da getirsin. Şimdi Leo ile birlikte olsa saldırır mıydı Tayfun?
Kıskanır o başka köpekleri kıskanıyor İsabel.
Oo, gerçi Isabel'in öyle bir huyu var. Öldürür vallahi. Birden e, şeytan suratı çıkar ama yani e, bir çiftlikteki cazgırlığına bakın, bir şu evdeki kız şu kafasını <laughs> çeviremiyorum ya. Ne oldu? Ne ağzımın içine bakıyorum. Bak Tayfun abin sattı seni. Ha, kaldın mı bana? Kaldın mı bana? Ne oldu anne? İstemedin mi? İstemedin mi yemek yemek benim kızım? He?
Az önce konuşmam yarıda kesildi bu arada da hani e, şey diyordum, uyum konusunda gerçekten müthiş köpekler arkadaşlar. Çok e, ev hayatına uyumlular. Ama tabii ki şu var, e, tabii dişilerde denemedik bunu da erkek olarak hani pitlerde işte sağ solu bazen işte oyun da olsa işte koltuğu e, yırtayım, halıyı yırtayım, onu yapıyorlar. Ama benim mesela benim yapmaz öyle şeyler değil mi? Güzel bir kız bu, yapmaz öyle şeyler yaramazlıklar. Şu an kendi hakkında konuştuğumu biliyor bence. <laughs> Ağzının içine bakıyor ya, ne söylüyorum diyor. Ne? Sen sevmedin mi yemeği? Sevmedin mi kızım? İyi o zaman Tayfun. Bir daha bunu getirme tamam mı eve Tayfun? Bir daha Isabel'i getirme.
O yer onu yer. Tuvalete gitmesi lazım.
Yok sen bence bir daha Isabel'i getirme. Marla'yı getir.
Bir dakika onu getir.
Natasha'yı getir, Natasha'yı.
Oldu başka?
<laughs> Ya gerçekten Natasha'yı hayal edemedim ama. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Isabel'imiz ev içinde böyle sakin, uslu. Gerçi genelde de öyle de işte çiftlikte böyle diğer arkadaşlarını kıskandığı için arada cazgırlıklar yapıyor. Ee, bir dakika, böyle arada beni ısıracakmış gibi de yaptığın için beni <laughs> korkutuyorsun yalnız İsabel. Kim gelsin arkadaşlar bir dahaki sefere? Escobar konusunda tabii ki şaka yapmıştık. Sakın öyle bir şey demeyin. Çünkü e, ben Escobar'la baş edemem evin içinde. Birbirine katar evi. Kim gelsin istiyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Eğer uygunsa ev ortamına e, belirli bir zaman sonrasında onu da alırız. Değil mi? Tabii hepsini şey yapamıyorum, çekemiyorum. Tyson geliyor arada bir. Ama Tyson genelde e, evin içinde sadece Tayfun peşinde ve direkt uyuyor. Hani böyle oturtamıyorum bile. Onun derdi geçen de istedim aslında ama bir çekim yapamadık Tyson Bey'le. Ağır takılıyor beyefendi. Kızım gibi değil. Hadi bakalım arkadaşlara bir bay bay yapalım mı? Bizi unutmayın arkadaşlar ya. Unutmayın. Biz hala buradayız. Değil mi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.